Üç araç beyler, hepsi köprüden gelecek.
Bekle.
Hepsi köprüden geliyor. Hepsi hepsi.
Kanka yetişmeye çalışacağız.
Bir aracımız var mı? Köprünün başında.
Beyler hızlı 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 hızlı.
Abi tepeleri tepeleri alın.
Musab
Ben koyuyorum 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 koyuyorum.
Aracı koysana, alttaydı.
Patlatın patlatın. Burada öldüreceğiz adamları, tamam mı?
Geliyorlar.
Patlatın.
Bunun altına da girmiş olabilir.
Abi çok
Aracı patlat. Aracını patlat.
Kanka canları pert bu arada, bak bir alanı
Ne vurdum lan?
Açıktakiler kimler? Açıktakiler bizimkiler mi?
Açıktaki onlar mı?
Bizimkiler bizimkiler.
Burada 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 Memo Memo burada. Can bas abi. Helal kanka, güzel.
Biri geçti.
Evet abi çıkalım.
Mustafa biz senin arkandayız, sen git.
Mustafa abi orası çok
Oğlum burası çok kötü ya. Var ya burada hiç.
Her yerden gelebilirler orada.
Aynen aynen. Flank direkt rahat at.
Olabilir abi orası.
Abi desenli bir araç var burada.
Biz geliyoruz Ersin.
Ben aracımı bilerek gösteriyorum şu an.
Fener'de.
Yerimi görüyorsun değil mi Serkan?
Gördük abi.
Görüyorsun.
Görüyorum sizi.
Serkan bak şurada araç var desenli.
Abi lastik alalım mı?
Kanki bu adamlar bence dört kişi ha.
Abi önümüzün... Tamam.
Gerek yok ya.
Kanka biz gene geçelim mi?
Abi verdi alanı.
Aa yine oraya kapattım.
Dediğim gibi o ev var ya alanda ya. Oraya yaklaşmamız lazım.
Beyler ben Ersin Ersin. Primox tarafından on iki kişi oraya araştırır mı şu yere direkt? Ne diyorsun? Kafa atmış oluruz hem güzel olur. Sonra.
on iki.
Şey-
Aynen bence güzel olabilir. Hem beraber adamlar.
Acaba Onlar.
Dağınıksalar da bizim işimize gelir. on iki kişi adama fişek atmış vardı.
Abi fişeğe kafa atalım mı fişeğe?
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi abi.
Tamam
Tamam gelin herkes, herkes bir, herkes bir toplansın ama öyle yapalım.
Ben göremedim.
Abi kendi kendimize sıkmayalım da.
Abi hep beraber.
Oo yaşanabilir. Yaşanabilir.
Toplanalım abi bir yerde.
Vallahi atacaksak
Gidelim
Aynı yerden basmayalım. Aynı yerden basmayalım.
Tamam biz biz tepeden basacağız abi. Bizim yerimizi gördün zaten.
Evet, Fişek nerede?
Fişek şu an işaret, bak bakıyorum.
Tam.
Bak alana aç abi benim ekranı açabiliyorsan.
Kanka adamlar şuradan attı herhalde ya. Şuradaki yerden attılar. Beyler.
Aynen aynen işaret. Bak şurası.
Ha o ev mi?
F'nin üstündeki evler. F'nin tam üstündeki evler.
Tamam bir dakika.
Gelin beyler kafa atak ya, ne olacaksa olsun.
Zaten Pierre'i de almışlardır abi kesin. yüzde doksan orayı da almışlardır. iki iki ekip bence şu an. Dağılmışlar yani.
Biliyor musunuz abi siz neredesiniz?
Abi dört yüz metreniz kalınca söylesenize biz de yürüyelim.
Geldik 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 biz.
dört yüz metreye girdiniz mi?
Aynen öyle.
Girdik girdik.
Evet, evet.
Tamam oyna oyna.
Haydi let's go let's go let's go let's go let's go. Sağdan gidiyoruz, siz sola atın abi kafa.
Çatı var çatı var.
Sağınızdaki biz, sağınızdakiler biz.
Çatıda çatıda çatıda.
Vur kafayı abi, vur kafayı.
Hadi basın lan.
Serkan abi bas bas. Selamun aleyküm, hadi bas.
Şurada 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 şurada.
Oo bir dakika burası çok kalabalık.
Abi arka var dikkat. Sol var sol.
Araç, araç.
Beyler en sağ var beyler.
Abi siz sağ
Evin üst katında adam var beyler.
Alır alır.
Seyit abi Seyit abi. Seyit abi cana.
Bekle bekle bomba var bomba var.
Bomba var bomba var girme bomba var girme.
Girmiyor.
Ha bomba daha atmayın eve.
Ya var ya.
Adam burada pusmuş pusmuş burada bunun içinde. Bunun içinde.
Kanka o benim, o benim, o benim. Kulübenin içinde
Burada, burada,
Barış çıkamam buradan ya. Buradayız.
Çıkmanız lazım. Bak arkadayım ben, arkadayım.
Abi.
Bana doğru gel.
İçeride içeride bu adam.
A aşağı atladı kulübede bak.
Şurada adam var.
İçeride
Beyler biri sağdaki turuncu. Yunus bak info.
Abi bunu... Ben bayıldım ya bu arada.
Abi koruman lazım. Soldan bomba oluyor Ersin abi.
Can biri, biri bana gelmesi lazım ha.
Tamam tamam siz, siz iyisiniz şu an. Siz iyi yerdesiniz.
Bayıldı bayıldı.
Sait abi çatı yap. Sait abi çatı yapalım mı? Çatı yaptım.
Memo.
Ben gider.
Beyler şu tarafta var. Bizimkiler görüyor mu?
Memo neden? Aa çok uzaksın.
Kanka tek başımaydım ya ben araçla.
Cem, bizi aşağıda çeksene Cem.
Yunus neredesin?
Hala- Abi hala var bu arada.
Abi kulübenin dibindeyim. Tamam, Yasin, Yasin,
Hala var bu arada. Bak şey maviye biri girdi.
Bize de bizim buradan bir, birkaç kişi sıkması lazım ya.
Barış sisin var mı? Ersin abi sis var mı? Sana gelir mi?
Öldü direkt. Bir tanesi öldü direkt.
Abi Musab çok güzel kanka, onun devamını getirebilir misin?
Kanki ben şu an görüyorum da. Benim açılmam lazım.
Sait, keşke ben Tek
Ben, Musab'a yardım etsene Yasin. Musab'a yardım et, bak araçla kaçıyorlar. Bak.
Gel gel Yasin gel.
Patlat. Yasin.
Görmüyorum.
Musab sağında. Sağında Musab. Musab.
Buggy ile gidiyorum bak en sağdan.
Bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun?
Tamam. Duydum seni.
Geldim yanına.
Mustafa abi.
Musab çektik sizi aşağı. Bu arada ses, sesi geçtik şu tarafa. Haberin olsun.
Kanki biri bana yardıma gelebiliyor mu?
Gelemiyoruz şu an.
Bak kam... Lan bizimkiler bizim benim buggy'yi alıyor ya.
Sait abi sen kimseyi görüyor musun? Ben niye görmüyorum?
Adamlar çıkıyor, adamlar çıkıyor.
Bizden bizden galiba bu.
Muhtemelen. Aynen,
Çıktılar arkaya doğru koşuyorlar.
Mı? Hangar oynayalım mı?
Neresi var?
Oy, bu kim?
Neresi var hala?
Ersin.
Lan Ersin vurdu, Ersin. Kötü yok, kaldırdım seni.
Şu kim abi? Şuradaki kim Sait abi?
Galiba on
Lan bana niye sıkıyorlar?
Scope açsana abi.
Tamam bakacağım şimdi dur.
Ha bizimkiler değilmiş.
Kıyafetsiz kıyafetsiz.
Ee, Ufuk. Hala orada adam var.
Adam var galiba. Altımızda adam var galiba.
Adam var. Aynen.
Gel gel. Zyrex gel açıyoruz o binayı.
Tamam.
Burada bir adam var ya. Ufuk karşıda kulübün yanında herhalde. Gel bunu oynayalım gel gel.
Abi bize kim sıkıyor bize?
Ufuk şeyde. Helal lan Ufuk. Ufuk buraya bir sis atsana. Dur sana geçiyorum bekle. Sana
Gel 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 abi.
Bizimkiler bak size sıkıyor olabilir. Gel.
Çok iyisin oğlum sen helal. E, bu adam sıkıntı. Ufuk o adamı alman lazım beni kaldırdıktan sonra.
Info, info var mı info?
Keşke, keşke bitirseydim. Bak kaçtı. Binaya gidiyor, binaya gidiyor, binaya gidiyor. Kaçıyor bak.
Hangi?
Onu, yakala onu.
Hangi bina? Hangi bina?
Sait abi buraya oynuyorlar. Buraya oynuyorlar. Kit basıyor Sait abi.
Canım yok ya. Bas.
İkinci kata çıkıyorum.
Tamam.
Bomba
Bizi oynuyorlar ya. Musab yardım lazım.
Burada da var kanki.
Oğlum adamlar o adamı kaldırmak için aşağılar lan bizim binaya. Manyak lan bunlar.
Ufuk ben bir arkaya aldım, seni milan açlarsa koruyacağım ben seni, tamam mı? Adamı aldılar mı Ufuk? Sen
Hayır hayır ben kili çaldım. Kili aldım.
Bombalasanıza ikinci katı.
Nerede tam olarak?
Hangar hangar cam abi cama bak.
Morda'yı vurdum.
Helal.
Baygın. Mustafa senin arkandan beri zıplamaya çalışıyor. Siz bizden mi o?
Aynen. Aa burada iki kişi var beyler. Burada iki kişi var.
Alan,
İçeride iki kişi var.
Bu bayıldı direkt öldü.
Alana, alana gidelim arabayla.
Direkt öldü bu. Yo, yo, yo. Alalım
İçeride iki var iki.
Bombam var bombam var bekle.
Bombam var girin.
Atsana burayı.
Bizim adam girdi, bizim adam girdi. Girme girme. Bizim
Atma.
Hayır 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 bizim değil bizim değil. Şu an bizim değil.
Attım bombayı.
Lan. Tamam bir baygın.
Helal. Bo bombalıyorlar galiba. Da bomba var galiba.
Atmadıysanız girelim daha.
Tamam burası öldü.
Bitti bence ya şu anda.
Soralım yukarı. Gelsiniz Gelseniz yukarı.
Şurada bir kaçan biri mi var?
Bu arada alan vuracak. Ona git, alana git, alana.
Aa alan var lan. Beyler aracımız var mı? Kanki araca araca. Beyler. Ben bir tane araç aldım. Beyler sesim geliyor mu? Bizimkiler. Beni kimse niye çık? Lan insan.
Ödeştik mi?
Evet.
Helal.
Güzel güzel.
Kitmen, kitmen mi olacaksın lan Sait?
Beyler, Bir kişi yaşıyor.
Oğlum ne yapıyorsun orada o kadar?
Nerede o iki kişi? Nerede?
Abi
Alan dışında, alan dışında. Sait.
Alan dışı mı? Aa yakın.
Birisi kulübede abi, birisi kulübede.
Serkan abi.
Vay hain insan ya.
Serkan abi.
Hocam bekleyin. Bir sonraki alanda alan değil.
Biz onları arkalamıştık ya var ya giremezlerdi.
Hocam,
Biz arkalarındaydık.
Çok iyi yaptınız abi bu arada.
Serkan abi. <laughs> Oha! M iki yüz ne lan? Zalım var.
Sait aldın aracı.
Hadi bakayım. Sait alana gireceğim kanki ben.
Serkan abi.
Yok.
Efendim.
Alın defterlerini kapat bunların.
Ya kaçta
Sait abi vurdun, Sait abi vurdun, Sait abi vurdun.
Musab mı var karşıda?
Musab beraber, Musab beraberiz kanka. Bekle bekle Serkan abi vuralım. Kanka iki kişiler gördün geliyorlar.
iki ve iki. Nerede? Geliyor mu?
Musab saat.
Bende bende sıkıntı yok, alıyorum ben.
Alan dışı olabilir abi.
Cihan
Hala.
Serkan abi alana sokmayın.
Sen hainsin oğlum hala bunu şu fure ekibine yapma bari ya.
Allahu Ekber.
Kanka, abi abi kesin arkalıyor bir yerden Sait, bak ben sana söylüyorum.
Solun olmasan.
Ne arkalaması ya, ben öldüm ya.
Bu hain insan.
Serkan abi arkana dikkat et.
Sait gel kanki, arabaya ver, arabaya gel. Ya tamam tamam.
geldim, devam edelim, devam Al beni.
Hayır hayır.
Araba tamam. Bindin mi? Bin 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 bin.
Bindim kanka.
Tamam. Yeleğim yok ama sıkıntı yok Sait. Bayılabilirim, araba direkt C yapın biniyorsun, tamam mı?
Abi bence bu yalan.
Rol yapıyor şu an.
Musab'ın var ya, söylediği kelimenin on tanesi yalan.
Akın, Akın. Bak Sait sol taraftaydı bak.
Bir tanesi de şüpheli abi.
Sait sol taraftaydı.
Bak dolandı dolandı.
Musab ekranı kapat Musab.
Lan alan mı? Harbiden ekran mı var?
Sait en soldaydı. Sait en soldaydı. Serkan abi.
Lan lan köpekler sizi.
Sait arkada hain insan.
Geliyor geliyor Serkan abi geldi arkanda.
Oğlum Can sen bizdensin mal.
Geri zekalı. Yerini unutma.
Serkan abi geliyor diyorum bak.
Devam mı ediyorsunuz?
Abi çıkarsın çatıya. Çatıya çıktın. Aa, aldım onları.
Serkan abi arkanda.
Göstersene, ekran versene.
Ya- Kanka.
Ekran verseniz abi ya.
Hayır oğlum siz benim yerimi söylüyorsunuz hepiniz ama.
Tamam Serkan'dan izliyorum.
Herkes benim yerimi söylüyor Serkan abiye. Lan durun.
Ee,
Sen hainlik yapıyorsun oğlum.
Bir Can- Kanka bir de Can söylüyor.
hocam sağ duvardan. Galiba.
Saçmalama bak.
Bakayım bir. Ee, abi Sait
Aa! Kanki o da orada, o da orada. Sıkıntı yok.
Sait hangarda, Sait hangarda.
Lan bomba atamadım ya.
Sola, solu unutma. Akın solu unutma.
Beyler artık yerimi öğrendiler. Tamamdır.
Serkan abi.
Kanki baygını kaldırmıyor şu an.
Ki Serkan abi.
Oyna bence.
Dostlarımızı tanıyamıyoruz ya Cihan.
Eyvallah eyvallah.
Sait, Sait sağ alttan gel. Sait, Sait. Kimse.
Kanka dur sakin ol. Kanka tavalamamız yok mu?
Kanki baygınım, baygın.
Aa sen baygın mısın? Kanka nasıl geleyim ben sana?
Aynen.
Yalana bak.
Vallahi baygınmış lan. Musab nasıl bayılmayı becerdin?
Ne bileyim iki tane adam varmış.
Yalan, yalan. Yalan
Baygın baygın.
Öyle mi?
Bakın baygın.
Akın al, kaldırmak yasak.
üç diyor. Serkan abi sen öldün mü ya?
Ya hain Sait arkadan gelmiş. Hain insan.
Ben sana dedim sağa bak dedim.
Kanki ben arkalıyorum adamı. Arkalıyorum. Hemen şu an aynı köşede sağda. Şurada.
Kardeşim Akın sizi patladı.
Kanki zıplıyor bu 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 şey bu.
Vur vur Akın vur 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 Akın vur.
Fury'e girdi. Fury'e girdi.
Fury geldi Akın.
Mermi bitti abi.
Mermi bitti. Tamam.
Mermi şarjör değiştir.
Çektiğini çek.
Molotov atıyor.
Kanki ben öldüm, beni sal, beni sal.
Kulübede kaldırıyor.
Beni sal, beni sal. Lan! Lan ne uyandırması? Gel gel boş ver kanki.
Kaldırmadı, bırak.
Lan biz
Helal ya birbirine girdi.
Kaldırıyor kaldırıyor.
Atla, al.
altı saniye, beş, dört, üç.
A-
Helal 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 kaldırmadı bıraktı kaldı. Akın yapıyorsun sporu.
Hadi belki. Aslanım on can on beş canım var.
Çocuk var ya iki set de. İki set olmasa.
Ulan var ya ben de no- ben de ekran veriyorum ya.
Kime güvenip ekran veriyorum ki?
Kanka ekran vermişim Memo beni saniyesi.
Saniyeyi sayıyor adam ya.
Saçmalığa bak ya.